Merhaba sevgili arkadaşlar. 2024'ün binom sorusunu çözmek istiyorum. M ve N doğal sayılar olmak üzere demiş. Bu ifadenin açılımındaki sabit terim 60 olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır diyor. Şimdi ben kaçıncı terimin sabit terim olduğunu bakarak anlayamam haliyle. Dolayısıyla diyorum ki n'in r'lisi x üzeri n eksi r 5 bölü x üzeri m üzeri r. Bunu düzenliyorum. N'in r'lisi x üzeri n eksi r 5 üzeri r x üzeri m'yi yukarı attığınızda eksi olacak mr. Şunlar tabanlar aynı olduğu için üstleri haliyle toplanacak. N'in r'lisi 5 üzeri r. Şunun 60 olmasını istiyor. 60 5 ile 12'nin çarpımıdır. 5 üzeri r olduğuna göre r haliyle 1 olması lazım. N'miz de 12 olsun ki 12'nin birlisi 12'dir. O zaman bu ifadenin üssünün 0 olması gerektiğine göre sabit terim olabilmesi için x'i terim olmaması lazım. Getirip 12 ile 1'i yerine yazarsam m değerimiz de 11 eder. 11 ile 12'yi topladığımızda sonucun 23 olduğunu görürsünüz sevgili arkadaşlar.